Kafa oynatmaya kadar yani ciddi psikolojik, bir de psikiyatrik. Ilk hem çok büyük teknolojinin hem de en ilkel şeyin bir arada olduğu savaş derler hocam. Bir de çok kötü yani mesele. silahı da var. Evet işte, yani hayır yani. lav silahının şeyi bilmiyorum da tank istemedi. Uçak da ciddi bir şey değildi. Birinci harfte vardı ama gaz kullandı. Şeyler. gazı da kullanmayı bilmediler az kalsın Çanakkale'de bile kullanacak Kalbuki yüz yüze savaşıyorsun ve rüzgar adamı delirtir yani anında kendin yersin füskürtüğün gazı bunları bilmiyorlar cephe gerisine sıçradı feci şekilde ekonomik hayata sıçradı hiçbir ekonomik hesapları yok birinci cihan harbi bu ama hazırlanırken o felaketi haberleri yok bundan. İnsanların ne devletin ne tabanın ve çok fazla 19. asır patriotizmi ve milliyetçiliği hakim ya sınıf kavgaları hakim. Herkes çok seviniyor. Biz diyor buradan diyor Rusya'da mesela değişecek dünya diyor Bolşevikler falan. Değişecek Kala kala bir kontvit değil, Rasputin kaldı. Bunun sonunda değişecek ama ayva yiyeceksiniz. Yani, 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 ikisi kaldı. Çok enteresan bir şey. Şimdi ikinci harpte durum değişikti. İkinci harpte kötü bir sulh düzenine girildi. Yani biz talihliyiz, kendi kendimize o işi halledip çıktık aradan, sıyrıldık. Bütün Balkanlar, bütün Orta Avrupa gayri memnun, hayatından memnun değil... ...yani Japonya değil... ...çünkü birinci artı galip veya mağlup... ...kim varsa memnun değil... ...hayat zor, sıkıntılar var... ...çıkmaza girmişler... ...ekonomik düzen iflas etmiş... ...bilmem ne... ...bu üçüncüde böyle bir... ...hazırlık ve istek görmüyorum harp için... ...yani ben buna... E, ...o bakımdan... E, ...bu krize pek taraftar değilim... ...yani psikolojik temeli... Üçüncü Dünya Savaşı'nın hazır değil. Bu çok açık bir şey. Kuru kuruya hazır olmayan toplumlarla işte oradan bir deli Trump, bir deli Putin ve görgüsüz Trump işe gidemez. Yani Putin'in kendine göre nedenleri var. Çünkü ben burnumun dibine kadar NATO, NATO sokmam diyor. Yani Kiev ile Moskova nedir biliyor musun? ölçüm olarak Ankara ve Konya değildir ama o kadar çabuk ulaşırsın. Yani her tren, her şeyi orayı uzanır. Mesela otoban yoktur Rusya'da orada vardır o arada falan. Yani böyle bir şey. Onun için kimse Kiev'e kadar bilmem kimlerin gelmesini istemez yani. O çok açık bir şey. E, bu tarafta ne yaptığının farkında değil. Ve işin kötüsü ben Amerika'nın İngiltere'nin bilhassa Amerika'nın bu kadar Slav tetkiklerine rağmen o dünyayı tanıdığını da zannetmiyorum. Yani iki kardeşin kavgası arasında bir oyun oynuyorlar. Hı. Bunlar birbirinden çok nefret eden bir aynı parçanın yani elmanın yarısı. Ama birbirinden çok nefret ediyorlar. Yani bu bir birikim meselesi. Çok şey var aralarında. Bunların ikinci harften bile paylaşılmamış kozları var. Bak söyleyeyim. İkinci harften sonra 1950'lerin ortalarına kadar Ukrayna ormanlarında banderistler vardı. Kimdir efendim onlar? Banderist dediğin General Bander'in çetecileri. Yani Bandera, Ukrayna milliyetçisi. Milliyet yani bu onlar çete halinde. Orduda kuvvet görmüş askerler falan. Kızıl Ordu savaşa devam ediyorlar. Böyle bir kişi iki kişi on kişi falan değil. Bayağı bir kuvvet. Yani bu e, şey bir mesela Batı Ukrayna var, Doğu Ukrayna var. Doğu Ukrayna evet, bunlar e, Ukraynca bile konuşmayı bilmezler. Rusça konuşurlar. Görünüşte Ukrayna'ya karşılar. Rus musun desen, hayır derler. Tabii bizim hariciyeciler çok şeyleri görüyorlar. Mesela bu şeyin e, söylesenize, söyleseniz şey başkanı bizim Ertuğrul Apakan'da büyükelçi ve müsteşar Agit'in gözlemci başkanı o çok enteresan gözlemleri var iki taraf arasında. Çünkü iki taraf arasında devamlı şey ya bu adamlar niye kavga ediyorlar belli değil kavga ediyorlar. Yani siz diyor Moskovacı mısınız mesela Avrupa Birliği öyle şey olur mu biz Avrupalıyız diyor gireceğiz o zaman burada ne arıyorsun mesela. Yani... Bir tane şeye gitmiştim ben niye kavga ediyorlar ee, hikayesine evet. hemen şeyden sonra e, Polonya'ya gitmiştim pandeminin son zamanları. Evet. O Polonya'daki muhalefet ee. partisi düzenlediği bir ee, kampuş Polska diye böyle şeyin dışında Olçitin diye bir yerde hocam bilirsin belki. Tam hmm. kuzeyinde Belarus sınırında. Şimdi i̇şte bu o zamanlar bu pis iktidarda falan bir oranın Ak Parti diyebileceğimiz. Orada çok sadece işte Ukrayna'dan muhalefetinden ya yani Ukrayna'dan insanlar var daha savaş çıkmadan Belarus'tan insanlar var falan filan. Ee, hikaye şu yani orada gördüm bir o zamandan da çok 2-3 milyon Ukraynalı göçmen vardı Polonya'da. Çalışıyorlar yani işte evlerde çocuk bakıyorlar, temizlik yapıyorlar falan. Benim orada hep insanlarda gördüğüm şuydu. Şimdi Ukrayna ile Pol Polonya ortak bir tarih paylaşıyor. Belli bir krallık paylaşmışlar falan filan. Batısı tamamen. Batısı ha, bir batısı. kısmı evet. evet. Ama Fakat, nefret, nefrete dayanamış. Evet şey zaman yok. iç iç savaşmışlar falan. Fakat şöyle bir şey adamlar Polonya'ya bakıyor. Şimdi o da eski Sovyet. Kendisine bakıyor. Abi Polonya uçmuş gitmiş. Adamlar Türkiye açısından da bir şey. Biz Polonya'ya acırdık eskiden ya. Ya Polonya'yı acırdık eskiden ben çocukken. Fakirlik, çamur içinde falan. Yok Şimdi Polonya... Abi. Bir e, Avrupa ülkesi e, şeysi e, şa, ne denir kişi başına milli gelir çok yüksek başka bir level. E, Ukraynalı kendine bakıyor. E diyor kardeşim biz köylü kalmışız. Ama o her zaman o uçurumlar. E, tamam her her ama zaman, neden her demek zaman. ki olabiliyor. E, kimileri de şöyle diyor. E kardeşim o zaman biz de bu yola girelim. Neyse AB'ye mi üye olunacak? Olalım. Bu standardı o çekelim kendimize. O kadar bitiyor mu? Tabii onda geldi Bu ayrı bir tartışma. Hayır Ama öyle. benim gördüğüm yani bu kadar ortakta Polonya olabiliyorsa biz niye bunu çekmek zorundayız? Çünkü Putin'in periferisinde kaldığın zaman açlık, sefillik, yolsuzluk, yani ahbap çoğuş ilişkileri, nepotizm, yani oradan da bir şey çıkmıyor ki İlber Hocam. Tamam Putin Batı'ya karşı. Bunlar Peki ne sunuyorsun bana alternatif? Bunlar, bunlar e, Ukrayna'da her zaman olan şeyler. Her zaman olan şey e, Polonya'da bakın birinci harpten sonra buralar e, Avusturya Galicyası'dır bu yani Lvov'un Lemberg'te Almanlar başkent olduğu yer. Bir Her bir zaman ya. değişir yani bir tarafta insanlar ediplerin tarifiyle burnunu sümkürdüğü zaman sümkürür ortaya öbürü mendil çıkarır. Yani işte bir takım herifler kadınların elini öperler kafelerde oturarak, Lvov'da falan, Viyana Operası gibi bir şeydir. Adamlar e, Ukraynalıdır, Polak dili konuşurlar. Ben bizim ulema takımından biliyorum, Omelyan Pritsak'tan. İşte Omelyan Pritsak, Ukrayna milliyetçisi, Batı Ukraynalı bir tarihçidir, ünlü bir Türkologtur bizim de şeyimiz. B bize açıkça söyledi bunu bana da yani hiçbir şekilde Polonyalıları sevmezdim çocukluktan beri bana bu öğretildi fakat bir şeye müteşekkirim dedi Yunanca ve Latince'yi Polonya gimnazyumunda öğrendim dedi yani bu çok önemli bir şey yani bu kadar Fransızcayı orada öğrendim dedi bu kadar Almancayı orada öğrendim dedi yani böyle bir entelijensiye bunu görüyorsun. Ve o bir kültür. Mesela Ostapçuk bizim yaşımızdadır. Amerika'da doğup büyüdü. Orta sınıf bir çocuk. Yani bu olan şimdi <laughs> ya Amerikalı değil mi? Hayır efendim Amerika'dan kultursuz ülke diye bahsediyordu bize geldiğinde. Çünkü onu diyecek bir birikimi var onların. Yani mesela Ukrayna mahallesine gidiyorsun farklı Batı Ukrayna. Batı Ukrayna'nın mahalleleri vardır Amerika'da. Chicago'da, New York'ta kendine göre suburblar, neighborhood takımı. Her şey değişiktir onların. Yani bu bir kültür. Şimdi bunları bütün böyle Avrupa'ya falan bağlamak kolay değil. Ama sizin dediğiniz doğru insanlar hayalperesttir. Benzer şey için örneği oraya yok. Burada da öyle Avrupa'ya gireriz her şey oluruz diyor. Yani ben size söyleyeyim benim katılmadığım hayallerdir. Avrupa Birliği'ne gireceğiz, demokrat olacağız 10 senenin içinde. Böyle bir şey inanıyor musun sen? ya? <laughs> Yaşadığın kalıplar, sen daha evinin önünde bir kere kanunlara riayet etmeyen bir insan kalabalığısın. Yani ben hukukçular mahallesinde oturuyorum ya gündüz. Ya ben oradaki şartlılığı hiçbir yerde görmedim ya. Edepsizliği ve hukuk şey düşmanlığını yani davranışında Bence yok. Bence Türkiye'de Avrupa Birliği'nin ne olduğu bilinmediği için herkes evet, Avrupa Birliği'nin herkes, birliği herkes birliği mucize o diye yüzden. bak böyle bir şey yok ki. İşte Avrupa Birliği üyesi affedersiniz komünist sistemden kalma ülkeler. da Avrupa Birliği üyesi ve Varşova Paktı üyesiydi. Bulgaristan da Avrupa Birliği üyesi ve Varşova Paktı üyesiydi. Yani ikisinin arasında benzerlik görüyor musunuz? Gördünüz mü daha evvel? Ben şahsen sosyalistleriz dedi, gider gelirdim iki tarafa. Yani olmaz. Kendine yani göre bunun da bir şey var, onun da bir şey var. Yani şimdi bir Polonya bir başka bir şeydir. Yani Doğu Almanya gene başka bir şeydir. Yani bunlar çok değişiktir. Bunları anlamak ve anlatmak çok zor. Onun için bence bu işin sonu gelmiyor bu hayaller. O doğrudur teşhis. Yani bu böyledir. Ve Doğu Ukrayna dediğin yerin eğer Ukrayna ile benzer bir tarafı varsa işte o kadardır. <laughs> yani Ama bence Putin hocam orada ya öyle şöyle yanlış yaptı bence. Hem ki ben evet. dönüş günde ilhak ederim sanda olmayınca aslında şey Ukrayna üstündeki etkisini de Rusya şöyle yitirdi. Şimdi Ukrayna politikası hep bakıyorsun bu zamana kadar. Bazen işte bu doğullar iktidara gelmiş Rusyanları işte onlar mesela bazen bunlar falan bir denge. Ee, şimdi salak adam onu da kaybetti Aa. Ukrayna üstünde bunu da Aa. kaybetti.